2 Ocak 2023 tarihli Nihat Genç'in köşe yazısı. Ne vereyim abime? Çocukluğumuzda Trabzon Ganita, Kemerkaya ve Faroz'da sahile en fazla 50-100 metre mesafede tombul kayalar olurdu. Ve bu kayalar sert dalgaların hızını keser ve dalgaların süratli ama yufka gibi düzleşmesini sağlardı. İşte orada via kayardık. Via kollarını açıp dalganın üstüne uzanıyorsun ve dalga sizi sahile kadar sürüklüyor. Ve via tahtası vardı. Bu bir tahta parçası. Tahtayı göğsünüzün altına alıyorsunuz ve uygun yükseklikte bir dalga bekliyorsunuz. Ve dalganın süratiyle dalganın üstünden sahile kadar via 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 diye çığlıklar ata ata kayıyorsunuz. Via kaymak ya da via tahtası çok bilinen bir yüzme oyunu ya da eğlencesidir. Çünkü via yarışları da yapardık. Kim önce sahile varacak diye. Via yerine bugün sörf kelimesi kullanıyoruz ve sörf tahtası. Çok bilinen, takacıların kullandığı haydi haydi açılıyoruz anlamında vira vira vardır. Aman karıştırmayın. Örneğin usta gibi çok köklü ve yaygın bir kelime varken masterşef kullanılması sizin de ağrınıza gitmiyor mu? Karşılığı olup da yabancısı kullanılan böyle yüzlerce kelime var. Nihayet masterşef hastalığının da çok sıkı bir eleştirisi geldi. The Menu filmi, dünyada gittikçe yaygınlaşan gurme ve şef ve ilginç tuhaf yemeklerle bir güzel dalgasını geçmiş. Çok kaliteli bir film değil ama felsefi teması kayda değer. Film, çok zengin mutfak kültürü ve yemek ve ağız lezzeti olan, çok zengin insanların hayranı oldukları bir şef tarafından çok özel lezzetler yaşatılacak bir akşam partisine bir adaya davetle başlar. Mutfakta onlarca şef yardımcısı vardır ve hepsi cımbızla bir kimyager gibi çalışmakta ve mutfakta düzen, disiplin ve ciddiyet hakimdir. Aparatifler ve giriş yemekleri yemek olamayacak kadar küçük ve gülünç kimyasal deneylerdir. Anlıyorsunuz ki bu film, modern çağımızın elit bir manyaklığına dönüşen masterşeflikle dalga geçmek için çekilmiş. Zengin misafirler ünlü şefe, bir tarikat lideri, bir guru gibi tapınmaktadır ve mutfakta zaten ibadet edilen kutsal bir mabet gibidir. Ve hayatın tek anlamı kalmıştır. Kimsenin tatmadığı lezzetler. Filmde iç içe geçmiş çok hikaye var. Mesela ilki şefin otoritesi. Şefe güvenmek, kendinizi şefin emir ve talimatlarına %100 bir sadakatle bırakmak zorundasınız. Kimse şefi eleştiremez. İkinci bir hikaye, yemeklerin özellikle şefin çocukluğu ve ailesiyle veya yaşadığı coğrafi bölgeyle olan ayrıntılı ve ilginç hikayeleri olması. Ve her yemeğin mucizevi bir icat ve şeflerle de dünyayı keşfeden büyük kaşifler ve mucitler gibi çok derin bir saygıyla bakılması. Filmde ikinci bir alt metin şu. Sunulan yemekten şefin tarif ettiği ve sizden istediği lezzeti almak ve hayranlığınızı sunmak zorundasınız. Ayrıntıları geçelim. Filmin saçma sapan absürt yapısı, şef yardımcısının şefin yanında asla onun gibi olamayacağım deyip silahı ağzına sıkıp kendini öldürmesiyle başlar. Akşam yemeği ortasında bir intihar ve gerilim başlar. Absürtlük devam eder. Peşinden şef kendisine çok hayran zengin bir müşterisinin parmağını keser, kan her yere sıçrar.
Çok zengin ve çok ince zevkleri olan müşteriler neye uğradığını şaşırır, şok geçirirler. Ve burada insan öldürülüyor, bir şey yapmamız lazım diye önce fısıldaşır, mırıldanırlar. Ve sonra isyan ederek ayaklanırlar. Ama nafile. Film bize anlatmak istediğini burada özetler. Şef yardımcısının ölmesi ve müşterilerden birinin parmağının kesilmesi üzerine ayağa kalkan zengin müşteriler mutfağa saldırmak ister. Heyhat, mutfakla yemek salonu arasında kurşun geçirmez, kırılmaz ve görülmez bir cam duvar vardır. Yani zengin müşteriler çok korunaklı ve çok güvenlikli mutfak ve şefe karşı hiçbir şey yapmadan, yapamadan ölümü görmezden gelip yemeklerini yemeye ve şefin otoritesiyle ilginç egzotik lezzetleri tatmayı sürdürürler. Şef, zengin müşterilerine şunu demek ister. Ben sizi çok özel bir adaya ve kimsenin tadamayacağı çok özel lezzetlere davet ettim. Yani bu lezzetler size özel. Yani bu lezzetler sizi çok önemli ve ayrıcalıklı kılıyor. Bu özel lezzetlerle siz dışarıdaki milyonlardan farklısınız. Bu mutfakta en ince, en estetik, daha önce bilinmedik, olağanüstü lezzetler yaşıyorsunuz. Ve film zengin müşterilerine şunu söylemek ister. Size sunduğum bu özel ayrıcalıkların bir maliyeti var. O da yanınızda adam da öldürülse, birileri müşterilerin elini kolunu kökünden kopartsa da sesinizi çıkartmaya hakkınız yok. Zaten sesinizi çıkartmak isteseniz bile burası özel bir ada. Ulaşacağınız kimse yok. Yani size sunulan özel ayrıcalıklı lezzetlerin kadrini bilin ve lezzetleri keşfetmeye devam edin. Yani ayrıcalıklı olmanın bedelini içimizden biri öldürülse dahi şefe itaat ederek ödemeli ve susmalıyız. Ve sadece zengin müşteriler değil, şef yardımcıları da şefe ölümüne bağlılık göstermek zorunda. Ve bir intihar ve parmakları kesilen çok zengin bir müşteriye rağmen servis devam eder. Ve egzotik tatlar ve ilginç yemek tarifleri ve hikayeleri devam eder. Ve müşterilerden çoğu insan olmanın, bu dünyada yaşamanın en büyük zevkini yaşar gibi cinayet ortasında yemek yemeye huşuyla kendinden geçercesine devam ederler. Bu çok özel deneyim, bu çok ayrıcalıklı bir deneyim diyerek. Birkaç gün önce Ankara'da çok sevilen doçent bir ülkücü öldürüldü. Sırada hangimiz var? Bilmiyoruz. Ve bizler cinayetin sebebini, vuranı, katilini bilmek, olayı anlamaya çalışırken iktidarın çok özel ayrıcalıklı ve lezzetleri ve The Menu filmi düşüverdi aklıma. Dünyanın en egzotik tat ve lezzetlerini yaşayabilmek ve bu özel lezzetlerle ayrıcalıklı bir kişilik edinmemiz için şefe sadakatle bağlanmalıyız ve bizi ayrıcalıklı kılan lezzetli yemekleri cinayete rağmen yemeye devam etmeliyiz. Ve tabi bu cinayet ultra lüks 7 yıldızlı lokantalarda değil, salaş bir esnaf lokantasında gibiydi. Yani cinayet çok estetik ve hijyenik ve profesyonelce bir şef mutfağından değil, esnaf lokantası işine benziyordu. Üstü başı yağlı bir garson bizi özel ve ayrıcalıklı kılmak isterken başka ne vereyim abime der gibiydi. Ve istediğiniz kadar isyan edin, boşuna. Mutfakla aranızdaki görülmez cam, duvarı aşacak gücünüz yok. Bu iktidar lezzetleri size ayrıcalıklı kılmak için verildi. Susup şefin talimatlarına uygun yemeğinize devam edin. Uğur Mumcu, Hrant Dink, Hablemitoğlu cinayetleri gibi.